Evet dostlar. Burayı hemen bildiniz değil mi? Evet, tabii ki bildiniz. Burada kiminle birlikteyiz? Kanalımızın Fethiye muhabiri, yüksek iletişimci, gazeteci Bahadır Konuk'la birlikteyiz. Buyurun Bahadır Bey, düşüncelerinizi alalım.
İyi günler dilerim. Arkadaşlar, arkada gördüğünüz meydan İzmir Konak Gündoğdu Meydanı. İzmir'imi çok seviyorum. Hemen ileride Alsancak Liman ve arkadaşlar Bayraklı olaraktan çok güzel bir yer. İzmir'imizi kesinlikle herkese tavsiye ederim. Çok yaşanacak bir şehir. Nezih, Körfez şehri ve yani yaşanmayı öneririm.
Evet. Hemen karşımızda Karşıyaka, Bostanlı, Mavişehir var.
Karşıyaka, Bostanlı, Mavişehir.
Mavişehir var.
Gezecek görecek yerler arkadaşlar.
Hemen içeride arkadaşlar Kıbrıs şehitleri var. Ve buyurun bekleriz arkadaşlar.
Buyurun bekleriz arkadaşlar. Kıbrıs şehitli ve nice gezecek yerler. Kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum.